Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugünkü masal dans eden 12 prensesi anlatıyor. Bir zamanlar her biri birbirinden güzel 12 kızı olan bir kral varmış. Bu prenseslerin hepsi yataklarının yan yana durduğu tek bir odada yatarlarmış. Kral kızlarını çok sever ve korurmuş. Bu yüzden her gece uyku vakti geldiğinde kızların odasının kapısını kilitlermiş. Ama sabah olup herkes uyandıktan sonra çok garip bir olay yaşanıyormuş. Kızların ayakkabıları yıpranıyor, deliniyormuş. Sanki prensesler geceleri durmadan koşup zıplayıp dans ediyormuş. Kimse bunun nasıl olduğunu anlayamamış. Bir süre sonra kral bu durumu iyice merak etmiş ve ülkenin dört bir yanına haber salmış ve demiş ki, hangi yiğit kızlarımın ayakkabılarının nasıl yıprandığını bulursa o kişiye ölümümden sonra krallığımı vereceğim ve istediği kızımla da evlenebilecek. Ancak kralın bir şartı daha varmış ve eklemiş. Eğer bu kişi gelip de 3 gün içerisinde sırrı çözemezse o kişinin kellesini alırım ona göre. Çok geçmeden bir prens bu görev için gönüllü olmuş. Kral onu güzel bir şekilde karşılamış. Akşam olunca da prenseslerin odasına bitişik bir odaya yerleştirmiş. Kral kızların odasını bu sefer kilitlemeden açık bırakmış. Böylece prens kızların nereye gidip dans ettiklerini bulabilecekmiş. Prens odaya gittikten bir süre sonra göz kapakları kurşun gibi ağırlaşmış ve derin bir uykuya dalmış. Sabah uyandığında kızların ayakkabılarının yine yıpranıp delindiğini görmüşler. İkinci ve üçüncü gecelerde de prens bu sırrı çözememiş ve sonunda kellesinden olmuş. Ülke ve ülke dışından birçok kendine güvenen delikanlı bu sırrı çözmek için gelmiş. Ancak hiçbiri sırrı çözememiş. Gel zaman git zaman fakir bir genç şansını denemeye karar vermiş ve sarayın yolunu tutmuş. Yolda yürürken karşısına zayıf yaşlı bir kadın çıkmış. Genç adama, "Evladım, çok açım, bana bir parça ekmek verebilir misin?" diye sormuş. Genç adam kadına yanında bulunan tüm yiyecekleri vermiş. Yaşlı kadın çok sevinmiş ve genç adama daha önce bu yoldan geçen bir kişinin bile ona yardım etmediğini söylemiş. Yaşlı kadın temiz kalpli gencin bu iyiliğini karşılıksız bırakmamış. Ona sihirli bir pelerin hediye etmiş ve demiş ki, "Bu sihirli pelerini takarsan kimse seni göremez. Gece saat 12'yi gösterdiği anda pelerini hızlıca tak ve 12 prensesin olduğu odaya gir. Böylece sırrı çözebileceksin. Ama unutma, prensesler sana ne ikram ederse etsin onları yemeyip içmeyeceksin."
Genç adam bu güzel tavsiyeyi aklında tutarak saraya varmış. Krala prenseslerin sırrını çözmeye geldiğini söylemiş. O da kızların yanındaki odaya yerleştirilmiş. Akşam olduğunda en büyük prenses gencin yanına gelmiş ve ona bir bardak meyve suyu getirmiş. Genç prensesi görünce heyecandan yaşlı kadının dediklerini unutmuş. Meyve suyunu içmiş ve birden derin bir uykuya dalmış. Sabah olduğunda genç o içeceğin içinde uyku ilacı olduğunu anlamış. İkinci gece genç kızların kapısında nöbet tutmaya karar vermiş. Bu sefer ortanca kız elinde meyve suyu ile gelmiş. Genç adam o an çok yorulduğu için meyve suyunu lıkır lıkır mideye indirmiş ve sırrı yine bulamamış. Üçüncü gece geldiğinde artık genç adam bu sırrı bulmak zorundaymış. Yoksa kralın verdiği süre dolacak ve kellesinden olacakmış. Bunun üzerine yine nöbet tutmaya koyulmuş. Bu sefer en küçük kız meyve suyu getirmiş. Bardağı alıp teşekkür etmiş ama içmeden yanındaki saksıya boşaltmış. Saat 12 olduğunda genç adam pelerinini takmış ve kızların odasına bakmış. O da ne? Prenseslerin hepsi balo elbiselerini ve ayakkabılarını giymiş, süslenip püsleniyorlarmış. Büyük olan prenses, gidip şu adama bakın bakalım horluyor mu diye sormuş. En küçükleri kontrol etmek için dışarı çıkmış. Bunun üzerine genç adam hemen horlamaya başlamış. Prenses horultuyu duyunca adamın uyuduğunu sanmış. Bunun üzerine en büyük prenses yatağı itip elini çırpmış ve gizli bir geçit açılmış. Hepsi geçitin içine girmiş. Genç adam da onları takip etmiş. Yüzlerce basamağa inmeye başlamışlar. Adam yanlışlıkla küçük olanın eteğine basmış. Küçük olan biri eteğime bastı dediyse de diğerleri kendin basmışsındır deyip geçiştirmiş. Merdivenler bitince gümüş yapraklı bir ağaçların arasında yürümeye devam etmişler. Genç adam gümüş bir dal koparıp prensesleri takibe devam etmiş. Biraz yürüdükten sonra nehirde durmuşlar. Nehir kıyısında tam 12 kayık ve içlerinde 12 yakışıklı prens bulunuyormuş. Herkes bir kayığa binmiş. Adam en son giden kayığa atlamış. Nehrin karşısına geçmişler. Genç adam burada büyük bir saray görmüş. İçerisinden müzik sesleri geliyormuş. 12 prenses yanlarındaki prenslerle birlikte bu sarayın önüne gelmiş ve müzik eşliğinde hiç yorulmadan dans etmeye başlamışlar. Tüm prenseslere altın kadehlerde içecek ikram edilmiş. Hepsi bunları içmişler. Adam gizlice en küçük prensesin içtiği kadehi kapmış.
Kadehinin birden kaybolduğunu gören küçük prenses yine söylenmeye başlamış ama ablaları onun yine abarttığını düşünmüş ve umursamamışlar. Dans bittiğinde prensesler geri dönmek için yine gümüş ağaçlı yoldan ilerlemiş. Genç adamsa hızlıca önden yürüyerek odasına gitmeye karar vermiş. Yürürken bir dala basmış ve kırt diye bir ses çıkmış. Bu sesi yine küçük prenses duymuş. Tüm bu olanlar üzerine içine büyük bir şüphe düşmüş ama büyük ablaları yine onu umursamamış. Hepsi yataklarına çıkmış ve mışıl mışıl uyumaya başlamışlar. Genç adam da hemen odasına geçmiş. Sabah olduğunda kral genç adamın yanına gelmiş ve sırrı çözüp çözemediğini sormuş. Genç adam her şeyi anlatmış ama kral ona inanmamış. Bunun üzerine adam gümüş dalı ve kadehi krala göstermiş. Bunun üzerine kral sözünü tutmuş ve krallığını ona bırakacağını ilan etmiş. Genç adama "Söyle bakalım hangi kızımı istersin?" diye sormuş. Genç adam küçük kızın hem yaşına uygun olmasından hem de her şeyi fark edebilecek kadar zeki olmasından dolayı onu seçmiş. Genç adam ve küçük prenses büyük bir törenle aynı gece evlenmişler. Kralsa ayakkabıların sırrını çözebildiği için artık mutlu ve huzurluymuş. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş, biri dans etmeyi sevenlerin, biri masalı anlatanın, diğeri de dinleyenlerin başına. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.